Sevme beni tamam. Ama başkasını da sevme. Nefret mi edeceksin? Benden et. Ben senin nefretine de razıyım. Ben senin öfkene de razıyım. Ben senden gelecek her şeye razıyım. Yeter ki başkasını sevme.
Hiç olmayacakmış gibi yaşadım o anı. Ölsem de seninle yeniden doğarım. Körsem de ben seninle görürüm. Mis kokun bulmamı sağlar gönlüm. Unutmadan anarım her yıl dönümü. Bana değ ellerinden olsun ölümüm. Yeter ki senden gelen ölüm olsa varım. Ölüm olsan bana gelsen yarım. Seninle aynı hayallere varıp mutlu olabiliriz belki yarın. Bir yanardağ akarsular yutturmuşsun. Kim bilir kaç yangını tutuşturmuşsun. Bir ayrılık hikayesi tutturmuşsun. Aşkı kendi kendine unutturmuşsun. Beni kaybettiğini anlıyorsa beynin, sevgilim sana öğüt verecek değilim. Cümlelere hükmetse de beynim, sonuçta kalemim senin önünde eğilir.
Bu dünya bana zindan, hiç isyanım yok, kindar değilim. Hayat hikayem göz altlarımda, dikkatli bakarsan görürsün. Hep de karamsar ölümcüldüm, sen ölmedin, bu mezara yalanlar gömüldü. Hiç bırakmayacağım demeyeceğim, tutamadığın sözü vermem. Yaptığım çağrıların depreminde dökük her yer. Ben nasılsın diye aradığın gün öleceğim sen. Şarkılarda seni yücelttiğimde döneceksin. Yoluna git, sakın sinirli halimle anlaşma. Bir kere bak, uzun sürmez benim duygusallaşmam. Her taşın altındayım ve değilim o saflardan. Yanaklarına düşmeyip de yağmur olup damlarsam ne yapacaksın? Kalemimin aşkla dansı bu yaklar. Aklın başına gelsin, ben gelirim, sen utanma. Hataların çığlığıyla bile taşmaz bu bardak. Bıkkınlık veriyor sensiz bir sabaha uyanmak. Artık kül tablam göstermiyor seni. Gurur yapmayı bil, adını atana denmiyor rezil. Bunu aklına sok ilk önce, ben sana hep koşarım da delikanlı yüreğim frenliyor beni. Özgüvenin anlamsız, benim gibi birini annemin ayaklarının altındaki cennetten vazgeçirebilir mi aşkı? Sen bir insanı böyle tutsak ediyorken şerden kaçanlar sana hayır diyebilir mi? Hata yapan kendileri, sonra biz hep yalancı durumuna düştük, neden mi unutmuyorum? Acından zevk alandım. Beni çok mu sevmiştin? Göz bebeklerimi büyütüp sigara istetecek kadar. Söz vermeyeceğim maalesef, on ayda bitti gençlik. Ben suçlu, sen gardiyandın, kolayca siktir ettin, hep delirirdim. Tüm bıçak yaralarını kapatıp on dört harf iki kelimeyle öldürebilir misin? Aklına gelmem, senin etrafın kalabalık. Yüzün güler yüzüm güler, ağlarsan yanarım eski. Karalı defterlerde kaldı kalemin yangını. Gözlerine kaç şarkı yazıldı, haberin var mı?
Herkesin derdi olur içer gülüm, bu konu değilken kırmızının halislerine şevkeden defolu beyinler. Siyahla beyazı ayırmaz yeşile düşer yolum, sen bir kendine gel de bana gelmesen de olur.